Allah'ın zatı görülemez mi? Elbette. Neyle görülebilir? Kalp gözüyle. Öyleyse kalp gözüyle bizim Allah'ı görebilmemiz için orayı afetlerden temizlememiz lazım. Hane mamur olmadan, yani kalp temizlenmeden o kalp aynasında Allah görülmez.
Muhabbet bağına girdim bu gece. Açılmış gülleri derdim bu gece. Vuslatın çağına erdim bu gece.
Hepiniz kalbiniz üzerinden Allah'a iletişim halindesiniz. Allah sizinle konuşuyor, sadece siz anlayamıyorsunuz.
Ararım, ararım, ararım seni her yerde.
Bir gün kalp üzerinden Allah'la konuşmaya başlarsanız göreceksiniz ki her noktada sadece Allah sizin yardımcınızdır.
Ararım, ararım,
O zaman siz Allah'ı görmek istiyorsanız kalbinizi temizlemeniz lazım. O temizliğe sahip olduğunuz an Allah mutlaka irade tesliminden sonra zatını size gösterir.
Nerede sevgilim nerede?